Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bugün sizlerle birlikte e, ne yapacağız arkadaşlar? Şampiyonlar turnuvasına gireceğiz arkadaşlar. E, turnuvaya gireceğiz arkadaşlar. Bakalım ilk önce taş istemiyorsa girer, gireriz. Ama taş istiyorsa maalesef işte bu. Taş istemiyor arkadaşlar. Hemen şundan bastık. Evet kardeşim. Şimdi arkadaşlar biz bu turnuvayı kazanırsak çok fazla ödül veriyorlar. Şampiyonlar turnuvası bu abi. Ee, kazanırız diye düşünüyorum ya. Evet, ben bunu çok fazla kez kazanmıştım. Yani bakın arkadaşlar toplam kaç elmas veriyorlar? Bayağı elmas veriyorlar bu arada. Net bir şey bu. Oyuncu elemeleri aranıyor şu anda. Bakalım bir görelim. Ben hemen bir karakterimi değiştireyim şöyle kardeş. Ya da şu karakter değil de. Nadir. Nadir aynen. Dışarıdan bu arada kamyon sesleri falan geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Eee İnşaat sesi geliyor. İnşaat var. Ya inşaat yapıyorlar. İçeride arkadaşlar. Sorun orada işte. Hadi bismillah. otuz üç. Tamam güzel. Yeneriz diye düşünüyorum ama turnuva arkadaşlar gördüğünüz üzere özel stadyum veriyoruz. Oyun bize. Oyun evet. Oyun cidden çok iyi. Dur lan. Çok güzel bir. Oğlum o kadar top attım ya. Herife bak lan. İyi çıktı ha. Gördünüz mü? Aslında onu yapıp çift gol atsaydım daha iyi olurdu. Net bir şeydi bu. Çok güzel. Şu an dört üç. Ya. Oha. Aha. Çok iyi arkadaşlar. yedi yapayım şunu. Gerisi kolaydır. Çok iyi. Çok iyi. Bütün özelliklerimi kullandım ama sorun yok. Zaten turnuvadan her türlü daha fazla kazanacağız. Çok iyi. Tamam arkadaşlar.
Güzel. Daha yenemez diye düşünüyorum Allah'ın izniyle. Hadi bismillah. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Hesap çok iyi arkadaşlar bu arada. Net bir şey. Hesabım çok iyi. Kuruş bile yatırmadık. Ben çok istiyorum babamdan yatırmak ama o zamanlar yatıramadık. Yatırmadık daha doğrusu. Tamam, daha üç gol atması lazım. Bu da biraz imkansız bir şey. Güzel. Yendik arkadaşlar on ikiye sekiz. Okey. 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 Güzel. Kusura bakmayın arkadaşlar. Daha demin reklam çıktı. Orayı kesmek zorunda kaldım abi. Çeyrek finale yükseldik arkadaşlar direkt. Güzel abi. Çok kişi elenmiş zaten burada. Sayılı oyuncular kaldı. Abi. Allah Allah daima yardımcıları olsun. İnşaatçılarındır, hizmetçisidir. Herkesin. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şu anda yarı final V S'sindeyiz arkadaşlar. Bakalım kim alacak abi. Hadi bismillah. Gördünüz mü? Evet. Abi çok iyi oynuyor bu arada. Net bayağı iyi oynuyor. Gördüğünüz gibi ama oyunum takılıyor biraz. Çok iyi arkadaşlar. Evet. Güzel. Bu adam altı yiyor abi. Üstü yemesi imkansız karakter. Çok iyi arkadaşlar. Ama benim zıplama yeteneğim olduğu için zaten bu karakteri seçtim. Ve şut yeteneklerim de var. Abi boşa gitmesi şu özellik var ya. Ben hemen aşırttım şöyle. Güzel. Güzel. yedi üç oldu. Onu biraz atman zor kankam. Güzel kankam, onu atman biraz zordu. Dur. Çıkmadı abi. Hile yapmış olabilir. Gol atabilir. Yaptığı hareketle.
Evet. Yine reklam çıktı arkadaşlar. Kesmek zorunda kaldım orayı da. Bakalım şu anda kaç altınımız var abi benim. Yarı finale yükseldim. yirmi dokuz altınımız var. Maçımız hemen başlasın. Hadi bismillah. Bunu biraz yemem imkansız gibi bir şey arkadaşlar. kırk level adam, Türkiye çapında bir oyuncu büyük bir ihtimal. Evet. Güzel bir sıfır. Evet. Abi yok ya, adam çok iyi oynuyor. Ana! Oha! Bu adam Türkiye'nin iyi oyuncusu bile olabilir. Bayağı iyiydi. Adama böyle gol atabiliyoruz. Abi bir hile yaptı net ya. Bana şimdi gol atacak. Abi net bir hile yaptı ya, yok. Yani ben net gol yedim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu elimizde kazandık. Türkiye çapında büyük ihtimal arkadaş. Yalcin Muran diye birisiyle vs atacağız. İnşallah kazanırım. Hadi bismillah ya Allah. Ya Muhammed hadi bakayım. Kazanırız diye düşünüyorum ya. Evet. otuz beş level adammış. Adam iyi ya. Karakteri çok iyi adamın. Adam da iyi oynar diye düşünüyorum. Osmanlı torunu. Eyvallah. Abi hile yaptı adam ya. Güzel. Evet. Var ya, iyi video konusu olur ha.
Championship kazandık. Şampiyona işte. Abi ya çok güzel attı ona. Allah kankam senin boşa gitti. Mi gitmedi abi, çok iyi oynuyorsun. Helal olsun. Çevirmez inşallah. Güzel. Çeviremez diye düşünüyorum. Abi ya abi böyle şeyler yapıyor ya adam. Oyunu donduruyor arkadaşlar ya. Böyle bir hileler oluyor kafa topunda. Oğlum alttan vur işte, yiyeceğim. Sana alttanları ekliyorum zaten birazdan. Güzel. Evet arkadaşlar, şampiyonayı kazandık. Bakalım abi ne ödülümüzü alacağız. Ödülü al işte. Hadi bismillah, çok iyi bir şey çıkar inşallah. yirmi beş altın çok güzel. iki x nadir paket on bin altın çok iyi. Hadi bismillah. Bir karakter verirsin artık ya. Top cambazını çıkartmam az kalmış bu arada. İnşallah diğer kutudan da ondan verir. Top cambazı. Bu arada çok az kaldı top cambazını çıkartmamıza Ronaldo'yu yani. Evet arkadaşlar, turnuvadan ayrılıyorum. Ve gördüğünüz üzere elli dokuz tane abi elmasımız var. Bu çok işe yarayacak bu arada. Daha turnuvaya katılmama bence gerek yok abi. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi hemen ben buradan abiye bakıyoruz. Bu paket falan var mı? Bunu da açıyorum arkadaşlar direkt. Top cambazını da şu videoda çıkartalım abi. Heh, aynen. Top cambazı da geldi abi. Yeni karakterimiz top cambazıdır arkadaşlar. Çok iyi bir karakter bu arada. Ben bugün bayağı oynarım bu oyunu. Hemen şuraya geldik.
yüz dolarımızı da buna verdik. Arkadaşlar bayağı paket açtık ve turnuvamızı da kazandık arkadaşlar. Hızlı forveti de bir saniye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bakalım buradan da süvariyi verdi. Ödülümüzü aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada şeylerimiz var, stadyumlarımız var. Yani ben burada bu akşam biz bayağı şey yaparız babamla beraber. Yükselirim bugün bayağı. Şimdi ben buradan karakteri değişiyorum. Yeşil Samuray'ı aldım. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.